Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas bölüm 2'yi çekiyoruz. Evet. Bu bölümde yine etraf biraz turlayacağız. Çünkü diğer bölümde tam turlayamamıştık. Neyse. Hadi başlayalım. Şuradan bisikleti aldık ama buradan değil. Buradan değil. Maalesef. Üzgünüm ama bu sefer seni kullanmayacağım. Al. Oynamaya çok uzun süre oldu. Elim alışamadı. Heh, işte buradan arka yoldan gideceğiz. Düz yoldan olunca hep aynı yerler. Arka yoldan gidelim. Az kalsın arabaya çarpıyordum. Neyse. Hadi hadi, önümde araba var. Güzel bir drift yapalım. Hu! İşte bu kadar. Şuradan atla hadi. İşte bu kadar. Hadi. Şimdi sağ mı sağ mı? Buraya. Yaptım da tam söyleyemedim sağ mı sol mu. İndik, neyse, ne yapalım? Polis bey. Az önce düştüm. Ve şu araba bana çarptı. Ciddi misin? Bana bakıp geçtin mi? Bu kadar mı? Tamam. En iyisi ben bir senin arabana. Hayır, bisiklet değil. Bisiklet olmaz. Aa, senin araban değil. O zaman senin arabana. <laughs> Hadi. Süremiyorum da. Radyoyu kapatayım. Şöyle he. Sakin sakin gidelim. Ama şuranın bir üstüne çıkarım. Ah. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu cidden. Şuradan bir şöyle CTRL ile ah, tutundu CJ'miz. <laughs> Zıpla hadi. Şuradaki merdivenlerde ne var hatırlamıyorum. Daha önce buraya gelmiş miydim onu da hatırlamıyorum ama video sonrası biraz oynamıştım. Burada ne olduğunu cidden hatırlamıyorum. Tepeden, evet, sadece çatı. Ah, doğru. Hadi zıpla CJ. Bunu yaparsın. Bunu yapabilirsin. Tamam. Bu ne? Ciddi misin? Bu mu? Ha, daha var. Parkur. Ha, ama burada bitiyor demek. Parkur. Aa, şuradaki eve atlayabilirim. Evet, atlayabilirim. Ama düşmeyeyim. Koş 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 koş. İşte böyle. CJ'nin ama canı acıdı. Hem de çok. Oradan oraya atlayamam, yok. İmkanı yok. Madem ne yapacağız? Buradan şöyle. Aslında dur ya, belki atlayabilirim. Atlayamazsam daha düşerim, en fazla bir şey olmaz. Hadi. Yapabiliriz bunu. Koş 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 koş.
Yapamazdım zaten. Neyse hadi buradan çıkalım. Çok canımı sıkmaya başladı burası. Ciddi misin? Cidden buraya mı açıldı burası? Neyse gelmişken şuradan güzel bir tane araba beğenirsem he. Mesela sen. Şanslısın. Dur. Arabadan inmeye ne dersin? Evet bence de in. Bence de. Bence de. Radyoyu kapa. Kapa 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 kapa. Aynen böyle. Acayip yüksek hız yaptım. Bir yere çarparsam şu an patlar araba bildiğin. Hayır. Hayır. Tabii ki en mantıklısı olan gittik. Ciddi misin? Hayır ciddi misin? Neyse ineceğiz bari. İnelim, inelim, inelim. Başka bir araba mı seçsem? Hayır istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Tamam, beni görmedin. Ben kesinlikle yapmadım. O beni silahla mı kovalıyor? Gerçekten beni silahla kovalıyormuş. Ya. Beni %100 o öldürmeye gelecek. Çünkü bu San Andreas'taki herifler manyak. Şimdi gelecek benim kafama sıkacak kesin. Olmadı. Şaşırttın mı beni? Neyse ne yapabilirim? Evet. Yine bir araba alalım. Hey, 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 hayır. Araba yok o zaman. Şöyle bir gideyim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.